Evet, herkese merhaba. Y K S üçüncü gündeyiz. Ee, sabah saat beş buçuk civarındayım şu an. O yüzden çok kısık sesle <laughs> konuşmaya çalışıyorum. Ee, erken uyandım. Vücudum, ben alarm kurmam çok. Kendim ne zaman kalkıyorsam otomatik o saatte başlarım. Ee, beş buçuktan on iki buçuğa kadar bir çalışma rutini koydum. Sonra bir iki buçuk saat yemek ve bir uyku arası var. Sonra tekrar üç ile yedi buçuk arası, sonra yine bir yarım saat ara, sonra yedi buçuk on iki dedim ama muhtemelen on ikiye kadar dayanamayacağım. O yüzden bunu da şöyle on bir on bire ayarlayayım, yine gitmezse şey yaparız. Ops. Ya, yanlış oldu sanırım. Bakayım. Aynen böyle kafi. Bugün planda fonksiyon var. Fonksiyonlara başlayacağım. Ee, fonksiyonlar gittiği kadar toplam yedi, dört buçukta, on bir buçuk, on dört buçuk saat burada çalışma var. Muhtemelen bunun bir on saatini falan verimli geçirmeye çalışacağım. Yani molalara çıkınca on saat falan kalır geriye. Ee, fonks polinom çalışacağım. Bilgi sarmaldan başlayacağım. Komple bitirmeyi deneyeceğim. Yani sıkılırsam da belki diğer konulardan çözmeye çalışabilirim biraz. İşte parabol, denklem falan bakarım. Çok canım sıkılırsa polinomdan. Evet, bugünkü plan bu. Hedef bu, saat beş buçukta başlayacağım. Şu an beş yirmi iki, nasıl gösterebilirim? Neyse, şu an saat bulamadım. Bir dahakine ayarlarım. Akşam gün sonunda bir tane de hedef neydi, kaç saat çalıştım vesaire onu da gösterdiğim bir video çekerim. Herkese iyi çalışmalar.